Ne ara bizi istemeyen insanları özleyecek kadar salak olduk biz. Çayını, şiirini al gel, göğe bakalım. Bir yerlerde yine en güzel sen gülüyorsun biliyorum. İçiniz kor gibi yanarken susmak acıların en beteridir. Birinin hayatının neresinde olduğumu çözemediğim zaman hiçbir yerinde olmamayı garantilerim. Çünkü belirsizlik değersizliktir. Bazı insanları vicdanları yönetir, bazılarını egoları ve bazılarını da gururları. Vicdan süründürür, ego kör eder, gurursa yalnız bırakır. Bir insana değer vermek, özen göstermek, onun kıymetini bilmek de bir kültürdür. Bunun eğitimi yoktur, kitaplarda yazmaz. Yolu insan olmaktan geçer. Sevmeler yalan olunca gitmeler kolay olur. Dayanılmaz olan aslında yaşam değilmiş, insanlarmış. Beklemek cehennemdir ama beklerim seni. Aklımdasın diyen balıklar, ömrümsün diyen kelebekler gördüm. Herkesin menfaatine geldiğin kadar iyisin bu sahte hayatta. Dedi ki sen şairsin, elindeki bu taş ne? Dedim ki şair aşka boyun eğer, zulme değil. Güzel günleri kitapların arasında kurutup saklamak istiyor insan. Ne demiş şair? Uyuyalım, hiçbir şey olmazsa sabah olur. Kırılmış biri öyle güzel susar ki öfkesine bile hasret kalırsın. Düştükçe kalkmayı öğrendim, kalktıkça kimsem olmadığını.
Çok acımasız suskunluklar vardır, bütün kelimeleri öldürür. Konuşmadığımız her dakika seni kaybetmekten korkuyorum. Beklemek güzeldir ama doğru durakta. Bütün sesler, bütün yüzler ve bütün gülüşler sana benzemeye başladı ya da ben seni özledikçe deliriyorum. Yeni bir dünya göreceğiz birlikte el ele, daha değerli bir şeyim yok, senden başka sebebim yok. Haritalara bakıyorum, hiçbirinde evin yok. Ansiklopedilere bakıyorum, hiçbirinde resmin yok. Sözlüklere bakıyorum, hiçbirinde adın yok. Bakıyorum kendime, seni görüyorum. Benden başka, benden başka yerin yok, soylu sevda. Ben çiçekleri, renklileri, delileri severim. Bir de delilikleri. Madem herkes ettiğini bulacak, iyilik edin o zaman. Ne hesabını veremeyeceğim bir günüm, ne de vicdan azabı duyduğum dünüm oldu. Yüreğimle yaşarım, yüreğimle yazarım. Rabbimden başka kimseye olmaz izahım. Öyle pısırık pısırık yürümeyeceksin, yürürken omzun dik, alnın karşıya bakacak. Yere bastığın zaman hakkını vereceksin, toprak seni tanıyacak. Bir insana neden değiştin demeyeceksin, döneceksin kendine, ben ne yaptım da böyle değişti sorusunu soracaksın. Beni en iyi Allah biliyor, gerisi hiç önemli değil. Verilen söz hayal kurdurur sadece, mutlu etmeye yetmez. Mutluluk sözünü yutanla değil, ne olursa olsun sözünü tutanla yaşanır. Biz dosta selamı da biliriz, yâre sevdayı da. Yeter ki dost yürekli, yar vefalı olsun.
Bana kimse sen gibi baktı mı bilmem. Ama ben kimseye sana baktığım gibi bakmadım. Bir gözyaşı düşer toprağa, toprak anlar da insanı, insan anlamaz insanı. Unutmayacağım iki şey var hayatta. Bir gözlerime derinden baktığın an, ikincisi o gözlerimden yaş olup da aktığın an. Vefasız dostluğa, kalleş zamana, gülmek istiyorsun, bırakmıyorlar. Hayatıma yeni insanlar almama gerek yok. Ben daha hayatımdakileri tanıyamadım. Ne diyordu Özdemir Asaf? Bunca vefasızlıktan sonra bazılarının ederi kalmadı artık gönlümde. Kaça deseler, kaça deseler hiçe sayarım. Ne zaman kırılsam birilerine, sükût nakışlı hırkalar giyiyorum. Kıvrılıp da içimin denizlerine, boş ver nasıl olsa öleceğiz diyorum. Sustukça birikiyor içimdeki kelimeler, sanki çığlık çığlığa söylemediklerim. Hadi kendin konuşmuyorsun anladık, İyi de niye benim yüreğimin sesini kısıyorsun? Korkacağın insan elbisesi kirli olan değil, düşüncesi kirli olandır. Bir insanın yüreğinde ne kadar varsan, umrunda da o kadar olursun. Her ayrılığa bir çare bulunur, Allah imandan ayırmasın inşallah, amin. Hüzünlü bir hikayeden arta kalan tek kelimedir, nasip değilmiş. Ne olur artık gelme, hayallerde bile sana yer yok artık. Yalnızlık değil ki bu, biraz unutulmuş gibiyim. Kendine iyi baktan öteye geçmez çoğu aşkın sonu.
Lades kemiği gibi ortadan ikiye böldük aşkı. Sakın bana yaklaşma, yaptıklarının hepsi aklımda. Öyle büyümüş ki içimizdeki yalnızlık, sevilmeyi beklerken beklemeyi sevmişiz. Kırıldıkça içimize kapandık, buna sen değiştin dediler. Kızgınlığım geçer de kırgınlığıma çare bulamıyorum. Geçmişle yaşamak en ağır ruh hastalığıdır. Eğer yenemezsen asla yeni bir gelecek yazamazsın. Ben kahvemi bile yalnız içiyorum. Daha kimin hatrı olur ki bende? Bundan sonra saygı adamına, sevgi kafama göre. Bir erkeğin yumruğundan bile serttir bazen bir kadının son sözü. Biri dişlerini döker, öteki düşlerini. Gidiyorsun diye değil, ıslanan yanaklarım kurusun diye asıyorum suratımı. Zamanla alışırsın dedikleri zaman, ne zaman? Bir bilsen içimi, dersin ki bu yaşıyor olamaz. Efendim ben Ömer Hançeri, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar, merhamet hiç eksik olmasın. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki sevgiyi dostlarınızdan esirgemeyin. Sevdiklerinizden esirgemeyin. Bizlerden esirgemeyin. Ve videolarımızı dostlarınızla paylaşmaktan da esirgemeyin. Dostlarınızla bizi paylaşın. Paylaşın ki daha çok yüreğin sesi olabilelim. Kanalımıza abone olur, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklerseniz bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılarımla.